Evet, Amasra'dan merhabalar. Hunt Grup G12 şu şekilde. G3'ün birebir benzeri. Böyle %95 oranında benzer diyeyim. Yaklaşık 50 tane fişek attık. Hiçbir tutukluk yapmadı. Herhangi bir sorun yaşamadık. Tabii tüfek yeni olduğu için, daha önce de böyle bir 12 kalibre tüfekle atış etmediğim için atışlarını görmüş olduk. Yine polimer bir yeşil dipçik ve el kundağına sahip. Gövdesi alüminyum. Namlusu çelik. Şu üst kısım yine çelikten yapılmış bir model. Birebir G3 modeli. Yine 76 metre fişek yatağına sahip. Namlusu 47 santim. Şu şekilde şöyle de bir gez sistemine sahip. V-gez var. 1, 2, 3, 4. G3'teki gibi aynı küçükten büyüğe doğru giden delik sıralaması mevcut. V-gez'de en dipten şu beyaz noktayı hedefe vurmak istediğim noktaya getirdiğimizde çok güzel atışları var. Tüfeğimiz bu, ikili 5 tonlu şarjörü var. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasra'dan saygılar, sevgiler.